Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz altı parça, seramik fincan tabak seti, altı yüz doksan dokuz lira. Zarif, altı parça kahve fincan ve tabak seti, altı yüz altmış bir lira. Katlanabilir, çift katmanlı baharat saklama kapları, yüz kırk altı lira. Bayan, üç adet puantiyeli külot, yüz yirmi lira. Seramik, berrak on dört parça altı kişilik, kahvaltı takımı seti, yedi yüz lira. Güral, porselen yirmi dört parça damla, yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Lüks, seramik yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı seti, bin iki yüz otuz dört lira. Kütahya, porselen bone yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, porselen yemek takımı, bin doksan dokuz lira. Mademe, Koko üçlü dikdörtgen mini saklama kabı, yüz elli altı lira. on iki parça, kahve fincan seti, yedi yüz doksan lira. Çift, kişilik üç parça polyester, fırçalanmış yorgan kılıfı seti, iki yüz altmış beş lira. Siyah ve altıntaş seramik, yemek takımı seti, yedi yüz kırk dört lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olun. üç çekmeceli, kilitlenebilir, depolama dolabı, yedi yüz yirmi üç lira. Emaye, beş adet saklama kabı seti, dört yüz otuz lira. Buçuk litre kapasiteli etiketli altılı set, Megaboy erzak saklama kabı, iki yüz seksen lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı bin altı yüz doksan lira. Baskes pratik el robotu yüz doksan dokuz lira. otuz parça çubuk model altı kişilik çatal kaşık takımı iki yüz otuz lira. yirmi sekiz santim boyutunda tefal titanyum difüzyon, tabanlı wok tava dört yüz doksan dokuz lira. altı paket, saf pamuklu yüz havluları tanesi, elli beş lira. Pankek, tava tak çıkar saplı, iki yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. yirmi dört parça, porselen beyaz, yemek takımı, yedi yüz lira. Beşli, beyaz plastik, depolama, kutuları toplamı, yüz on lira. Bayan, şık üst saplı çanta, moda omuz çantası, iki yüz elli altı lira. Kalp, desenli kısa kollu, bebek elbisesi, yüz elli lira. bir adet, şeffaf cam, fırın tepsisi, yüz otuz üç lira. Bayan, düz renk şık sandalet, iki yüz elli beş lira.
Ve dış mekan için çok katlı, köşe yüksek bitki rafı, beş yüz kırk lira. üç adet, çekmeceli kare masa, düzenleyici set, iki yüz on lira. Lüks, yumuşak mikrofiber polar, battaniye, iki yüz altmış beş lira. Katlanabilir, yalıtımlı, piknik sepeti, yüz on beş lira. beş adet, süper emici mikrofiber, mercan polar havlu seti, iki yüz on lira. Moda, kapitone omuz çantası, yüz doksan beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olun. Güral, porselen on iki parça, kahve fincan seti, altı yüz doksan dokuz lira. Bayan, moda düz renkli, el çantası, zarif omuz çantası, iki yüz otuz beş lira. İkili paket, ultra yumuşak, mikrofiber banyo havluları, yüz elli bir lira. Çizgili, plaj çantası, taşınabilir omuz askılı, yüz yirmi beş lira. Bayan, rahat açık hava, spor ayakkabıları, iki yüz seksen üç lira. Tek kişilik dijital baskılı, nevresim takımı, iki yüz elli lira. altı adet, kontrast dantel külot, yüz yetmiş beş lira. Bayan, günlük çiçek desenli, mürettebat yaka tişört, yüz beş lira. üç parça, pastoral doğa, çiçek baskılı yorgan seti, altı yüz yirmi üç lira. Tek kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, üç yüz yirmi beş lira. Bayan, yüksek bel esnekliği, spor koşu taytı, yüz yirmi beş lira. üç adet, düz renkli, uyku seti, yüz altmış beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Lüks, üç parça pamuklu, banyo havlu seti, üç yüz seksen lira. Bayan, moda yüksek, tabanlı sandalet, iki yüz otuz beş lira. Kristal, tavan lambası, üç katmanlı avize, üç yüz on lira. altı adet, basit banyo, aksesuar seti, iki yüz on lira. Kapaklı, pamuk halat, saklama sepeti, yüz beş lira. Oturma odası ev dekor, halısı yüz kırk çarpı iki yüz santim boyutunda, altı yüz elli lira. Minimalist, şeffaf çanta, depolama organizatörü, iki yüz kırk beş lira. Zarif, çapraz askılı omuz çanta, üç yüz altı lira. Fonksiyonlu taşınabilir yiyecek, saklama kutusu tanesi, üç yüz elli lira. dört adet, siyah metal ayaklı, mutfak, balkon taburesi, bin iki yüz doksan lira. yirmi iki santim, boyutunda hisar çelik derin tencere, altı yüz on beş lira.
Vida on sekiz parça yemek takımı, bin iki yüz doksan lira. Korkmaz, çelik çift katmanlı piknik kamp termosu, üç yüz doksan lira. Kristal, cam şeker kavanozu tanesi, yüz lira. yedi parça, siyah gold tencere seti, bin sekiz yüz altmış lira. Karaca, opal cam on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin yüz elli lira. Dörtlü, kapaklı kahvaltılık kase saklama kabı seti tanesi, doksan dokuz lira. Karaca granit tava, yüz on lira. Taç, çift kişilik nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Çiçek, desenli yatak odası halısı, üç yüz yirmi beş lira. Üçlü, çelik çırpıcı set tanesi, otuz bir lira. Emsan, bone altı kişilik kahve fincan seti, iki yüz on beş lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, altmış üç lira. yirmi dört parça dijital yemek seti, sekiz yüz lira. İki katlı, metal patates soğan kovası, iki yüz kırk lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek seti, bin lira. altı kişilik, porselen kahve fincan takımı, dört yüz doksan lira. Dekoratif, porselen tabak, yüz doksan lira. Çok amaçlı, üçlü bakliyat kutusu, sürgülü kapaklı fiyatı, iki yüz doksan dokuz lira. altı kişilik krem servis takımı, sekiz yüz seksen lira. Limon desenli, altı kişilik on iki parça Türk kahve seti, iki yüz doksan dört lira. on ikili kare baharat takımı, yüz yirmi lira. Çok amaçlı üç raflı beyaz dolap, yedi yüz lira. Standlı, bardak meyve suyu sürahi seti, üç yüz yirmi beş lira. Borcam ikili oval fırın tepsisi, iki yüz kırk lira. Paşabahçe altılı kase, yüz beş lira. altı adet komposto ve çerezlik kasesi, yüz otuz dört lira. Ayaklı kek pasta fanusu, doksan lira. üç parça, çelik tava seti on altı, on sekiz, yirmi santim boyutlarında, dört yüz elli lira. Paslanmaz, yapışmaz çelik tencere seti, bin iki yüz lira. Organizer tezgah, üstü düzenleyici, yüz seksen lira. yetmiş iki parça, paslanmaz çelik on iki kişilik çatal bıçak takımı, bin iki yüz doksan sekiz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Bambu, kapaklı cam kavanoz seti, yüz on beş lira. Kumtel mini fırın, otuz iki litre kapasiteli ve üç yıl garantili, iki bin altı yüz lira. Tefal kapaklı sahan, yirmi dört santim boyutunda, beş yüz yirmi lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, yüz yirmi lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.